Hepinize merhabalar, ben ELoHiM. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda Empires Mobile'i inceleyeceğiz. Bu oyunu incelememizdeki neden Rise of Kingdoms'a çok benziyor olması. Daha doğrusu daha yeni chatten bazı ekran görüntüleri aldım. Oyunu indirdim. Şu an sizlerle beraber inceleyeceğim. Daha ilk girişi bile beraber sizle yaptım. İlk başta başlarken cüce, insan ve elf seçebiliyordunuz sanırım. Ben elf mi seçtim, cüce mi seçtim onu da bilmiyorum. üç seçeneğiniz var. Zaten insan açık bile değildi. Onu seçemiyordunuz. Bu şekilde başladık. Aynı şekilde duvarları yükseltiyorsunuz. Bazı bir takım şeyleri yükseltiyorsunuz. Onu sizi yönlendirecektir diye düşünüyorum. Bu standart her böyle büyütme oyununda olan bir şey. Fakat farklı olan bazı şeyler var. Yani gelen ekran görüntülerine baktım sadece. Başka hiçbir şeye bakmadım. Komutan sistemine tutun. Çektiğiniz paketlerin teması bile aynıydı. Çok şaşırdım. Şu an gerçekten merak ediyorum ne oranda benziyor. Yakın dövüş eğitiyorsunuz. Burada bir tık değiştirmişler. Bu arada bu oyunu yapan firma I G G firması. I G G firması Lords Mobile oyununu yapmıştı daha öncesinde. Ben bu zamana kadar oynadığım, yüksek zaman vererek oynadığım ikinci bu tip oyunlardan, yani ikinci bu tip geliştirme oyunlarından bir tanesiydi. Lords Mobile'da uzun süre boyunca oynadım. Bayağı da bir para yatırmıştım. Aynı firma, yani I G G firması bu oyunu yapmış. Fakat bu oyun tamamen Rise of Kingdoms'a benzer bir yöne sahip. Bakalım buradan ne alıyoruz bakalım. Elf miydik biz ya acaba? Aynen elfmişiz. Elf <laughs> ay, ay, ay. Abi bu kadar da çalmasınız ya. Yani çalmanın da bir şeyi var. Başlangıçta Rise of Kingdoms'da bildiğiniz üzere Han'dan altın anahtar açtığınızda size medeniyetinizin komutanını veriyordu. Burada da aynı F ile başladığımız için direkt basar basmaz bir tane F komutanı full attı. Ulan hepsi aynıydı. Şu üç tanesi bu şekilde gıda hız falan oluyordu. Kaynak hız falan oluyordu. Burada da bir tane fix verdiği destansı komutan oluyordu. <laughs> Bunda da aynı şekilde bir destansı komutan aldık. Burada da mesela kilidini aç ve bir tane de bize vermiş olduğu free altın anahtara benzer bir şey var sanırsam. Evet, dakika bir gol bir, aynı şeye denk geldik şu anda. Bakalım burada ne var? Niye bu böyle kaldı? Ha. Ee, şimdi. Kolcu, karanlık öncü. Canavarlar aramak için buraya dokun. Abi yapmayın. Burada barbar arıyorduk. Aynı mango oluştur. Komutan seç. Aa, ay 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 ay. Ay. Bakalım. Bir şey merak ediyorum. Bunu öldürdükten sonra şuna da yardım et derse yuh derim ya. Gerçekten yuh derim. Bir şey merak ediyorum sadece. Yok. Sanırsam aynı değil.
doksan dokuz level bir boss'muş. Tamam. Bu şehri yok et, tüm şehir halkını büyük üçüncü Kral Arthur'a kurban et diyor. Kahretsin, burada aktifleştirilmiş başka bir iblis portalı var. Bu bir cehennem savaş lordu. Onu alt etmek için güçlerimizi birleştirmemiz gerekecek. Gerekecek. Askerler hazırlanın. Artemis, haha, nihayet intikam şansı geldi. Sanırım buna biz de gireceğiz. Takviyeler geldi. Haydi güçlerimizi birleştirelim diyor ve boss'a şey yapıyoruz. İttifak olarak saldırıyoruz. Fakat aynı şekil yine benzer bir senaryoyla başlamıştı. Rise of Kingdoms'la başlarken bir tane barbarı kesiyorduk. Sonra yeşil mızraklı ordumuza bir tane barbar saldırıyordu. Onu kurtarıyorduk. Bunlarla şey yeşil mızraklı süvariyle e, klan oluyorduk. Yani bizim birimimize katılıyordu. Bakalım ne diyor? İki buraya zamanında gelmişiz evlat. O adamdan bir darbe yesen uçardın. Bunlar bizi koruyor bu sefer. Biz Rise of Kingdoms'ta diğerleri şey ittifakımızı koruyorduk. Bir tane kahramanı koruyorduk. O burada onlar bizi korudu. Portaldan geri dönecekler. Senaryo benzer başlamış ama tabii bir takım şeyler değişmiş. Benim şehrimi niye ışınladı bu arada? Evet, her neyse devam edebiliriz. Hemen görevlerimizi yapıyoruz. Standart görevleri yapıyoruz. Keşifçi kampı açıyoruz. Tamam, sıkıntı yok. Bina yapımlarında bir sıkıntı yok. Binaları kopyalama olayı gerçekten kopya sayılmıyor. Çünkü zaten herkesin duvarı vesaire vesaire, bu eski çağ strateji oyunları Age of Empires, Age of Mythology'den kalma bu strateji mantığı zaten oturmuştu. O yüzden her şeyde tabii ki de bina, araştırma, asker olacak. Fakat böyle tema aynı olursa biraz sıkıntı. Bu çalmaya giriyor abi. Neyse, oyuna çok bok atmayacağım ya bu arada. Niye öyle bir şey yapıyorum onu da bilmiyorum ama. Şuradan paketleri göstermem lazım ama tıklayamayacağım büyük ihtimal bir süre. Çünkü otomatik görevleri yaparken genellikle böyle hemen istediğiniz şeye tıklayamıyorsunuz. O yüzden bir tur bu görev... Uf, keşfetme birimi bile... Oğlum şu birimi en azından rengini falan değiştirin. Farklı bir şeyler koyun lan. Bu aynı lan. Aynı direkt yani. Şeyle aynı. Rise of Kingdoms'la aynı. Keşfet mantığını araklamışlar. <laughs> Ben böyle oynayacağım herhalde bu arada ya. Çünkü Rise of Kingdoms'a <laughs> Rise of Kingdoms'ın ikinci bir versiyonu. Acaba Çin Rise of Kingdoms'ı falan mı oynuyorum? Ne yapıyorum ya? Rise of Kingdoms'ın simgesi iki kılıç mıydı? Allah Allah, hatırlamıyorum onu. Ona da, ona da bakarız. Bu videoyu yayınlayacağım kesinlikle ya. Gerçekten görmeniz lazım bunu. Eğer Rise <laughs> Şimdi de Rise of Kingdoms'ın oyuncu çalıyormuş gibi olacağız ama Rise of Kingdoms tarzı oyunları seviyorsanız, çünkü her az çok mantığı aynıdır. Büyük ihtimal dengeyi de aynı şekilde kurarlar diye düşünüyorum. Rise of Kingdoms tarzı geliştirme oyunlarını, online oyunları, rekabet oyunlarını seviyorsanız başlamanızı tavsiye ederim. Çünkü yeni çıkmış bir oyun. Daha ilk defa duyuyorum ben. Büyük ihtimal yeni sıralarda çıkmıştır. Daha çünkü insan medeniyeti bile açılmamış. O yüzden bir iki hafta olmuştur ya da maksimum bir ay olmuştur diye düşünüyorum. Bu tip oyunlarda oyuna ilk siz başlarsanız çok hızlı gelişebiliyorsunuz. Daha doğrusu avantajlı oluyorsunuz bayağı bir. O yüzden oynamanız rahat oluyor. Bu arada tamam. Şimdi bu paket sistemine baktığınızda abi her şey ama her şey kopyalanmış ya. Bak şuradaki, yani sol taraftaki göster gösterebiliyor muyum? Yani sol taraftaki tüm şeyler aynı. Çizgisi falan aynı. Ulan V I P sıfır özel ayrıcalığı artı falan hepsi yani. Rise of Kingdoms'daki paket satın alma mantığını az çok biliyorsunuz zaten. O yüzden buna bir şey söylemiyorum. Buraya da bir tane komutan koymuşlar. Ay ay ay. Ne veriyormuş bize? Efsane komutan. Eğer işte buna da dokuz lira verip bunu alabiliyorsunuz. Şu an almayacağım tabii ki. <laughs> Günlük paketler. Ne veriyormuş? Aynen, komutan falan veriyor. Günlük paketlerimiz de var abi. <laughs> Mücevher, <laughs> mücevher mağazası. Kutsal, <laughs> kutsal. <laughs> Ya bak burada gerçekten yani bilmiyorum ama şu mantık çok kötü ya. Şunu yapmamaları lazımdı abi. Çünkü otuz günlük tedarik sandığı mantığıyla bir sandık eklemişler, tamamen aynı. Ulan cevherin be, en azından fazla olsun ya da benzer bir şey olmasın. Bütün paket mantığı aynı ve de medeniyetin mirası paket mantığı da aynı. Kaleni yirmi beş levele yükselttiğinde gems alıyorsun. Bu oyun Rise of Kingdoms'ı gerçekten büyük idol almış abi. Yanlışlıkla ekran küçüldü. Bu oyun gerçekten Rise of Kingdoms'ı büyük idol almış. Yani idol almakla kalmamış. Demişler ben biz bunların aynısını yapalım. Hiç uğraşmamıza gerek yok. Zaten bedava fikir. Bedava fikri bulup yemeyen keriz diye düşünmüşler sanırım. Bununla pek yani şu da olabilir tabii. Rise of Kingdoms'ta anlaşma yapıp buna benzer içerik üreteceğiz diye anlaşmış da olabilirler. O yüzden boşa bok atıyor da olabilirim ama yani boşa değildir. Büyük ihtimal sormamışlardır diye de düşünüyorum. Evet, şöyle alyansımızın bulunduğu yere T P atabiliyoruz ama ben alyansın bulunduğu T yere T P atmıyorum. Rise of Kingdoms'ta da başlangıçta başladığımda hiç T P atmamıştım. Çünkü nerede çokluk orada sıkıntı. Şöyle ne kesiyoruz? Birinci seviye Gri Drake kesiyoruz. Bize ne veriyor? Cevher veriyor, kaynak veriyor. Aynı şekilde hıza benzer bir şeyler veriyor. Eylem puanı mı bu? İsmini ne yapmışlar acaba?
Ulan bu da aynı. Dayanıklılık olarak değiştirmişler ismini ama şu çerçeveyi bile aynı yapmazsın ya. Bir yürü git abi ya. Full aynı abi. Yani bunun başka bir açıklaması yok. Bu, yani durduk yere de bok attığımı düşünmüyorsunuzdur diye düşünüyorum. Chat sistemi bile aynı lan. Chat sistemi bile aynı lan. Bu ne? Manga oluşturalım. Neyse ben bu oyuna biraz sardım. Oynarım büyük ihtimal biraz. Çünkü Rise of Kingdoms oyna oyna insan bıkabiliyor bazen. Aa, etkinlikler. Etkinlik takvimimiz var. Evet. Hiç yabancı gelmemiştir diye düşünüyorum. Grash'ın intikamı. Acaba Lohar'ın intikamı olabilir mi? Lohar'ın intikamı mıydı lan ismi? Ona da bakıyorum. Bir yandan da Rise of Kingdoms açık. Lohar'ın sınavıymış. Tamam. Lohar'ın intikamı değilmiş. Burada Allah Allah. Full, bu etkinlik de aynı çalınmış abi. Çünkü başlangıçta yine aynı etkinliği veriyordu. Tamam. Burada da yine V I P olduğunda alabileceğin özellikler. En güçlü Lord etkinliği eklemişler. yüz seksen parça diyorsun demir. Ne alıyormuşsun lan? Daha hiç etkinlik olmamış ya. Çok yeni oyun. Demir şarap ruh parçası alıyormuşsunuz. Oyunu pek incelemedim. Eğer bu videoyu izleyen olursa ve oyunu oynamamı istiyorsanız bunu videoda gösterin. Hem bunu zaten izleyerek göstermiş olursunuz. Artı videoya da bir beğeni atarsanız bu oyunu ben daha çok araştırır, size taktikleri veya daha hızlı nasıl gelişebileceğinizi az çok anlatmaya çalışırım. Ya bu oyunları az çok bildiğimi düşünüyorum. Çünkü mantık tamamen aynı oluyor genellikle. Zaten Rise of Kingdoms'ı tamamen kopyalamışlar da yine de ufak tefek ne yapacağınızı ben size ayrıntılı bir şekilde bu oyunu ele alarak size göstermiş olurum. Çünkü bu oyunda da bazı isimler vesaire birimler falan değişiktir, değerler değişiktir. Tabii bir de bu oyunlarda şu önemli. Bu online oyunlar arasından, yani online bu tarz oyunlar arasından bir seçim yapmak istiyorsanız free to play oyuncuyla pay to win oyuncu arasındaki denge çok önemli. Eğer pay to win oyunculara çok fazla destek veriyorsa bu tip oyunlar, o zaman oynanacak bir oyun değil. Çünkü Türkiye'de kaç kişi bu tip oyunlara çok fazla para yatırarak oynuyor. Rise of Kingdoms onu çok iyi yapıyordu. Fakat şu son güncellemelerle beraber biraz kötüye gitmeye başladı. Burada işte dükkan mantığı falan. Oyunu daha fazla nasıl tanıtabilirim? Kahramanlarımızı gösterelim. Kahramanlara hiç gelmedik. Ben elf aldığım için büyük ihtimal hep elf odaklı gelecektir. Dediğim gibi diğer tarz cüce var. Bir de insan var. Ama o bir şey değiştirmiyor sanırım. Eğer Rise of Kingdoms'da aynı mantık yaptılarsa büyük ihtimal sadece e, verdiği değerler farklıdır. Çünkü bu da cüce gibi duruyor yani. Hiç elfe benzer bir yanı yok. Yani komutanları kafanıza göre hangi medeniyette olursanız olun alabiliyorsunuz diye düşünüyorum. Komutanlarda nasıl bir şey eklemişler? Lider kuşatma hücum eklemişler. Dengeli toplama hücum diye bir şey var. Menzilli var.
E, lider piyade var. Menzilli piyade okçu. Bakayım. Garnizon savunma. Aynı mantık ya. Becerileri var işte. Barış kalkanı falan veriyor. Dur bir tane şeye bakalım. Böyle ilk baştakine bakalım menzilinin. Beceri etkileri hedefe hasar. Aktif beceriyle benzer oranda bir K kadar hedefe hasar vuruyor. yüzde on ihtimalle hedefe ilave hasar verebiliyor bu da. Bunları okuruz. Şu an için sadece oyunun tanıtımını yapıyorum. Arayüz tanıtımı gibi bir şey. Videoda kaç dakika olmuş? on dört dakika olmuş. Yavaştan videoyu da kapatalım bu arada. Şuradan görevlerimiz var. Günlük görevlerimiz var. Hemen V I P'ye bir bakalım. Bu tip oyunlarda V I P seviyesi genellikle önemli olur. V I P'yi arttırdıkça ne veriyor? Toplama hızı veriyormuş. Dayanıklılık iyileştirme, eylem puanı, A P yani. Ondan sonra inşa hızı yüzde beş geliyor. Araştırma hızı, eğitim hızı. Aydınlanma tapınağı ücretsiz denemeleri artır. Haritaya bakmadık bu arada. Aynen V I P'de işte böyle bu şekilde destekler veriyordur. V I P on beşe kadar var. I G G'nin Lords Mobile oyununda da V I P on beş sondu. Fakat V I P on beşe geçmek Rise of Kingdoms'ta V I P on yediye iki kere geçmek kadar zordu. Bunda da yine zor bir V I P on beş yapmışlardır diye düşünüyorum. Çok fazla V I P eklemeyi, e, seven bir oyun firması değil I G G. Fakat Rise of Kingdoms'ı kopyaladığı için bu oyunda ne yaparlar bilmiyorum. Her neyse V I P bu şekildeydi. Hemen bir haritaya bakıyoruz. Haritada Ee, şu an Zone birdeyiz biz. Burada biz Zone iki var. Ee, burada da Zone üç var. Zone üçte de orta. Yani şu sağ üst köşeden görebilirsiniz şuradan. Zone birler var. Zone ikiler var. Ortada büyük ihtimal önemli bir yapı taşı olur. Buralarda yapı varsa da şu an göremiyoruzdur. Yine yapı mantığı burada kesin vardır ya. Çünkü Lords Mobile'da da vardı. O Rock'tan çalmış olmasalar bile şey yaparlar diye düşünüyorum. Kendi özel oyunlarından zaten araklamışlardır diye düşünüyorum. Ne var? Kaynak yerimi. Aa, keşfet mağara, <laughs> mağara ve kabile köyleri var ya. Şu geçiş sahnesi biraz kötü olmuş ya. Rise of Kingdoms'ta böyle bir şey yok abi. Çat çat geçiyorsun. Onu ekleyemediniz mi? Evet, şehrimiz bu şekilde gözüküyor. Şehir görüntüsünü ben sevmedim ya. Bak yanlışlıkla çıktım şu anda. Şehir görünümünü gerçekten sevmedim. Her neyse efendim. Oyunun adı Empires Mobile. Zaten onu başlıkta göreceksinizdir. Oyun tamamen R O G benzeri. Yani gerçekten R O G'u tamamen kopyalamışlar. Sadece isimleri ve bazı ufak bir takım şeylerde yenilik yapmışlar. Fakat arayüz falan, altyapı, görevler mantığı, kahraman mantığı, her mantık aynı. Ee, ve standart bir online oyun. Yani online kalenizi falan geliştirebildiğiniz, diğer oyuncularla rekabete girebildiğiniz bir oyun. Oynamak isterseniz, bu arada linki de aşağı bırakırım. Oyunu indirmek isterseniz o linke basarak direkt indirebilirsiniz. Onun dışında Empires Mobile yazıp indirebiliyorsunuz. R O G tarzı oyunları biliyorsanız bu oyunlarda çok hızlı gelişirsiniz. Oyun yeni başladığı için hızlı gelişmek sizin için faydalı olur. Bu tip oyunları seviyorsanız şu an başlamanız bu tip oyun için önemli. Yani sonradan başladığınızda çünkü çoğu şeye geç kalmış oluyorsunuz genellikle. Tabii o an için aynı derde de başlasanız yine de geç kalıyorsunuz. Çünkü bu tip oyunlarda zaman içerisinde gelişiyorsunuz. Öyle hop bir anda gelişme olmuyor. Her neyse, lafı biraz fazla uzattım. Çok konuştum sanırsam. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Oyun hakkındaki yorumlarınızı da aşağı yazmayı unutmayın. Oynamamı istiyorsanız lütfen bunu desteklerinizle gösterin. Yoksa gerçekten vaktimi ayırmaya değmez diye düşünüyorum. İyi seyirler dilerim. İyi eğlenceler. Bay bay.